iki bin on yılında Rize'de marka olmak için yola çıkan Sosyal Bilimler Lisesi hedefine ulaştı. Bu yıl ilk mezunlarını veren okul öğrencileri büyük bir akademik başarı sergiledi.
Okulumuz iki bin on yılında Rize'de ve bölgede marka okul olma iddiasıyla yola çıktı. Şu anki L Y S başarılarımız da tesadüfi değil. Çünkü biz kurulduktan sonra sosyal bilimler olimpiyatları olsun, TÜBİTAK proje yarışmaları olsun, ulusal ve yerel bazdaki kompozisyon yarışmaları, orijinal fikir yarışmaları, şiir yarışmalarında birçok birinciliğimiz, ikinciliğimiz, Türkiye bazında derecelerimiz olan bir okuluz.
Rize Sosyal Bilimler Lisesi öğrencilerinden Furkan Taşpınar, T S iki puan türünde Türkiye yüz kırk ikincisi, Ümmü Gülsüm Katmer, Türkiye beş yüz yetmiş beşincisi, T S bir puan türünde ise Levent Sağlam, Türkiye yedi yüzüncüsü olarak büyük bir başarıya imza attı. Ayrıca ilk on binde dokuz, ilk on sekiz binde on altı öğrenci yer aldı. Okul müdürü Ömer Cihan Özşahin okulun başarı durumunu değerlendirdi.
Akademik başarıda da çocuklarımız yüzümüzü güldürdüler. İlk binde T S puan türünde üç tane öğrencimiz var. Ee, ilk on sekiz binde, ilk on binde dokuz, ilk on sekiz binde on altı tane öğrencimiz var. yirmi bin elli bin bandında, yani bugün siyasal bilimler ve hukuk bandında e, yerleşebilecek birçok öğrencimiz var.
Okul rehberlik öğretmenleri öğrencilerin tercihlerinde yardımcı olacak.
Tercihin son günlerinde rehberlik ekibimiz olsun ve tercih konusunda tecrübeli öğretmenlerimiz olsun. Hepsi burada tamamen tam mesai öğrencilerimize rehberlik hizmeti veriyoruz.
Okulun başarılı öğrencilerinden Türkiye yüz kırk ikincisi Furkan Taşpınar hedefine ulaştı.
Okul en başta hedef noktasına katkısı oluyor ve bazen yorulduğumuzda okul en başta hedef noktasına katkısı oluyor ve bazen yorulduğumuzda, işte şevkimiz kırıldığında çevre, arkadaşlar, öğretmenler bu noktada yardımcı, destekleyici oluyor.
Şimdi sıra hayali olan Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünü okumakta.
Yani bir bütün olarak hazırlanıyoruz ve okul sonuçları gösteriyor ki yani okul genel olarak bir başarı var. Arkadaşlarımızın ortak bir başarısı var. Bunda işte okulumuzun, öğretmenlerimizin ve genel atmosferin çok büyük bir payı var.
Daha doğrusu.
Hedefi yani sosyal bilimler bölümlerinde tarih, edebiyat, siyaset bilimi, hukuk okumak isteyen öğrenciler için bence bir ilk tercih olacak yer burası.
Türkiye beş yüz yetmiş beşincisi olan Ümmü Gülsüm Katmer'in gitmek istediği yer Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi.
Geldiğimden beri zaten hazırlık İngilizce hani dikkatimi çok çekmişti ve sosyal bilimler alanında zaten çalışmak istiyordum. Ya gerçekten geldiğime çok memnunum. Hani Rize'de farklı bir okulda bu eğitimi alacağımı düşünmüyordum. E, gerek hazırlık gerek hocalarımızın hani ger- gerçekten büyük özverileri oldu. Yani çok memnunum ben. Arkadaşlara te- tavsiye ediyorum kesinlikle. Ama hani hedefi yükseklerde olanlar için, özellikle hani çalışmayı kafaya koyanlar için bence tek adres burası.
Yeni.